Arabistan'ın uçsuz bucaksız çöllerinde zamanın gömülü kalıntıları arasında kaybolmuş bir medeniyet vardı. Ad kavmi. Bu kavim, insanlık tarihinin en güçlü topluluklarından biri olarak biliniyordu. Yaşadıkları topraklar altın kubbelerle süslenmiş, ihtişamlı sütunlarla gökyüzüne yükselen İrem şehri ile meşhurdu. Onlar görkemli şehirlerini, engin vadilerini ve bolluk içinde akan ırmaklarını Allah'ın bir lütfu olarak görmek yerine kendi güçlerinin bir eseri olarak kabul ettiler. Ad kavminin insanları devasa cüsseleriyle tanınıyorlardı. Rivayetlere göre onlar o kadar iri ve güçlüydüler ki bir adam tek başına büyük kayaları kaldırabilir, dev ağaçları kökünden sökebilirdi. Fiziksel güçleri ve zenginlikleri nedeniyle kendilerini yenilmez sanıyorlardı. Vadilerde göz alıcı yapılar inşa ediyor, binalarının sütunlarını öyle yüksek yapıyorlardı ki bunlar göğe yükselen sütunlar olarak anılıyordu. Allah'ın verdiği nimetleri kendilerine ait sanıyor, başka hiçbir kavmin kendileri kadar güçlü olamayacağını düşünüyorlardı. Fakat zamanla bu güç ve refah onları sapkınlığa sürükledi. Ataları Hazreti Nuh'un soyundan gelen tevhid ehli insanlar olmasına rağmen nesiller geçtikçe Allah'a olan bağlılıklarını kaybettiler. Önce şükretmeyi unuttular, sonra Allah'ı. Zamanla kendi elleriyle taştan putlar yontmaya başladılar. Bizi yağmura kavuşturan, tarlalarımızı bereketlendiren tanrılarımızdır diyerek Samud, Hadar ve Ber adını verdikleri sahte ilahlar edindiler. Onlar için artık putlar Allah'tan daha güçlüydü. Kendi şehirlerini, binalarını, nehirlerini ve bağlarını putlarına atfederek Allah'a olan inançlarını tamamen yitirdiler. Hatta kendilerini bile ilahlaştırmaya başladılar. Bize kim üstün gelebilir? Bizden güçlü kim var? Diye böbürlenerek kibir ve isyan içinde büyüdüler. Allah, kullarını uyarmak için içlerinden biri olan Hud aleyhisselamı peygamber olarak gönderdi. Hazreti Hud, Ad kavminin soylularından biriydi ve Allah'a olan sadakati, doğruluğu ve adaletiyle biliniyordu. O, kavmine her fırsatta seslendi. Ey kavmim! Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka ilahınız yoktur. Size gelen nimetlere bir bakın. Bahçeleriniz, vadileriniz, göğe yükselen sütunlarınız. Bunları size kim verdi? Gökyüzünü yükselten, yeryüzünü sizin için beşik kılan kimdir? Oysa siz ona şirk koşuyorsunuz. Ancak Ad kavmi Hud'un sözleriyle alay etti. Gülerek ona döndüler. Ey Hud! Sen bizim gibi bir insansın. Bizim gibi yiyorsun, bizim gibi içiyorsun.
Bize üstünlüğün ne? Atalarımızdan böyle gördük. Eğer söylediklerin doğruysa haydi bize vaat ettiğin azabı getir. Hazreti Hud sabırla anlatmaya devam etti. Onları bekleyen tehlikeleri haber verdi. Yağmurlar kesilecek, nehirler kuruyacak, bereket elinizden alınacak. Ama kavmi ona inanmadı. Hükümdarları Şeddat bin Ad kibirle yükseldi. Tanrılığına inanıyordu. Bir gün halkının önüne çıktı ve şöyle dedi: Bize cennet anlatılıyor. Ağaçların gölge verdiği, ırmakların aktığı bir yer. Ben size yeryüzünde bir cennet yapacağım. Ve böylece İrem şehri inşa edildi. Altın kubbelerle süslendi, incili sokaklar yapıldı, nehirler arasında görkemli köprüler kuruldu. Burası o kadar göz alıcıydı ki insanlar gerçek bir cennet sandı. Ancak bu şehir kibrin ve Allah'a isyanın sembolüydü. Hazreti Hud kavmini son kez uyardı. Benden sonra Allah'ın azabı üzerinize gelecek, size gelen yağmurlar kesildi, nehirleriniz kurudu. Bunu hala anlamıyor musunuz? Ama halk ona aldırmadı. İman edenler şehirden sürüldü. Geriye kalanlar sapkınlıklarına devam ettiler. Ve o gün ufukta kara bir bulut belirdi. Ad kavmi bu bulutu görünce sevindi. İşte yağmur geliyor, kuraklık bitiyor. Çocuklar sevinçle oynadı, kadınlar dua etti, erkekler alaycı bir şekilde Hazreti Hud'a döndü. Hani senin vaat ettiğin azap nerede? Ama bu bulut rahmet değil, gazaptı. Birden korkunç bir rüzgar esti. Evlerin kapıları yerinden söküldü. Sütunlar çatırdamaya başladı. Rüzgar insanları savuruyordu. En güçlü adamlar bile ayakta duramıyordu. Bu fırtına yedi gece sekiz gün boyunca sürdü. Gökten taş gibi sert rüzgarlar iniyordu. Evlerin damları uçuyor, koca koca adamlar hurma kütükleri gibi yerlere seriliyordu. Şehirler kumlara gömüldü. Ne İrem bağları kaldı, ne Şeddad'ın altın kubbeleri. Kur'an-ı Kerim bu helakı şu sözlerle anlatır. O azap onları yedi gece ve sekiz gün boyunca sürükleyip durdu. O topluluğu sanki içi boş hurma kütükleri gibi devrilmiş görürdün. Ve böylece Ad kavmi tarihten silindi. Hud aleyhisselam ve ona inananlar Allah'ın rahmetiyle korundu. Bir zamanlar bizden güçlü kim var diyen o kavimden eser kalmamıştı. Şehirleri, sütunları, sarayları hepsi birer kum yığını oldu. Bugün bile İrem şehrinin nerede olduğu bilinmez. Çöllerin altında kaybolmuş bir sır olarak kalmıştır.
Arkeologlar ve tarihçiler yıllardır İrem'i arasa da Allah'ın gazabının bir nişanı olarak tarihin tozlu sayfalarında gömülü kalmıştır. Ad kavminin hikayesi insanlık için büyük bir ders olarak kaldı. Ne kadar güçlü olursan ol, Allah'a isyan edersen sonun kaçınılmazdır. Bugün hala çöllerde dolaşan bazı gezginler, kumların içinde gömülü devasa sütunlar gördüklerini anlatır. Belki de bu, Ad kavminden kalan bir uyarıdır. Ama kesin olan bir şey var. Kibir ve azgınlık içinde büyüyen her kavmin sonu, Ad kavminin sonuna benzer olacaktır. Hayrı yayan yapan gibidir hadisine nail olmak için kanalımıza abone olabilir ve yorum yapabilirsiniz. Allah'a emanet olun.